Tarım Kredi Marketlerin bu haftaki güncel fiyatlarını hep birlikte inceleyelim. 1 kilogram ağırlığındaki Anadolu nohutun fiyatı 22 lira. Tarım Kredi Marketlerde bu hafta 1 kilogramlık pilavlık bulgurun fiyatı 14 lira. Donuk gövde tavuğun kilogram fiyatı 31 lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. 180 gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı 28 lira. 100 gram ağırlığındaki Türk kahvesinin paket fiyatı 13 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Karadeniz siyah çayın paket fiyatı 65 lira. 500 gram ağırlığındaki Çaykur tiryakinin fiyatı ise 36,50. Tarım Kredi Marketlerde bu hafta 1 kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin satış fiyatı 18,50. Sancak markasına ait kavurmanın kilogram fiyatı 196 lira. Mandalinin kilogram fiyatı 9,75. Limonun kilogram fiyatı ise 13,50. 750 gram ağırlığındaki donuk kelle paça çorbasının fiyatı 46 lira. Tavuk butun kilogram fiyatı 32,75. Oldukça fazla sayıda üründe indirim var. Tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. 12 adetten oluşan 3 katlı havlu kağıdın fiyatı 78 lira. Teno markasına ait 16 adetten oluşan avantajlı paketin fiyatı 50 lira. 6 adetten oluşan 2 katlı havlu kağıdın fiyatı 40 lira. Teno markasına ait 6 adetten oluşan avantajlı paketin fiyatı 32 lira. 6 adetten oluşan 3 katlı kağıt havlunun fiyatı 44 lira. Bingo markasına ait beyazlar için sıvı deterjanın fiyatı 55 lira. Bingo markasına ait aynı ürün renkler için olanın fiyatı ise yine aynı şekilde 55 lira. 90 adet ıslak havlunun fiyatı 10 lira. Aktüel kataloglar için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. 1 litre ağırlığındaki Porçöz kireç çözücünün fiyatı 15 lira. Tarsüt marka 250 gram dil örgü peynir çeşitlerinin fiyatları 25 lira. Tarım Kredi Marketlerde 1 kilogram taze kaşarın fiyatı 100 lira. Torku marka 450 gram süzme peynirin fiyatı 29 lira. 50 gram Özlem marka dana Macar salamın fiyatı 7,75. Tarım Kredi Marketlerde bu hafta 5 litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı 135 lira. 400 gram ağırlığındaki dondurulmuş poğaça mantının fiyatı 18 lira. Işıl markasına ait 750 gram tuzların fiyatları 2,75. Elit marka 750 milim ağırlığındaki bulaşık deterjanlarının fiyatları 11 lira. 850 gram ağırlığındaki Ankara süzme çiçek balının fiyatı ise 70 lira. Tarım Kredi Marketlerde bu hafta 1 kilogramlık tiryaki siyah çaylarının paket fiyatları 60 lira. Tarsüt markasına ait 500 gram ağırlığındaki az yağlı beyaz peynirin fiyatı 26 lira. 2 kilogram ağırlığındaki toz şekerlerin paketleri 34 lira. Yetiş markasına ait 4 litre ağırlığındaki yumuşatıcı çeşitlerinin fiyatları 33 lira.
Elit marka 5 kilogram ağırlığındaki beyazlar için toz deterjanın fiyatı 70 lira. Aynı ürünün renkler için olanın fiyatı ise 70 lira. Solo markasına ait 16 adetten oluşan iki katlı tuvalet kağıdının fiyatı 54 lira. 500 gram ağırlığındaki Tarım Kredi kakaolu fındık kremasının fiyatı ise 24 lira. 380 gram ağırlığındaki vişne ve çilek reçel çeşitlerinin fiyatları 20 lira. Torku marka 850 gram ağırlığındaki süzme peynirin fiyatı ise 49 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Tarım Kredi Market'te bu hafta dana kangal sucuğun kilogram fiyatı 140 lira. Elit markasına ait 4 adetten oluşan banyo sabununun fiyatı 21 lira. Elit markasına ait 4 litrelik sıvı sabun çeşitlerinin fiyatları 36 lira. Marmara Melik markasına ait 500 gram ağırlığındaki L boydaki siyah zeytinin fiyatı 30 lira. 100 gram ağırlığındaki Türk kahvesinin fiyatı 13 lira. Tarım Kredi Marketlerde bu hafta 380 gram reçel çeşitlerinin fiyatları 22,50. 500 gram ağırlığındaki doğal sarımla siyah zeytinin fiyatı 16,75. 830 gram ağırlığındaki domates salçasının fiyatı 32 lira. Elit markasına ait 50 adetten oluşan bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 40 lira. Torku marka 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı 14 lira. Aynı ürünün tam yağlı olanının fiyatı ise 15 lira. Elit marka 4 kilogram bulaşık deterjanı 39 lira. 1 litre ultra çamaşır suyunun fiyatı ise 11 lira. Tarım Kredi Marketlerde bu hafta 1 kilogram Osmancık pirinci 23 lira. 2,5 kilogram Osmancık pirincin fiyatı ise 55 lira. Torku markasına ait 400 gram kaşar peynirinin fiyatı ise 55 lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.